Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben biraz dilim şey yapamıyorum, döndüremiyorum.
Sorun değil.
Kusuruma bakmayın.
Sorun değil. Sıkıntı yok. Bizi Avrupa'dan da izleyenler varmış. Onlardan da Allah bin kere razı olsun.
Amin.
Umarım beğenirler. Yorum atanlara da cevap verebilirim.
Çok sağ olsunlar. Allah razı olsun.
Bugünkü konumuz menekşe.
Abone olanlardan da Allah razı olsun.
Görür görmez bizi çocukluğumuza götüren annelerimizin, anneannelerimizin evlerinde, cam kenarlarında ya da bahçelerde sıra sıra dizili olan o menekşeler, o güzelim çiçekler. Eğer bitkilerle ilgilenmeyi seviyor, bırakın bahçeyi, güzel geniş bir balkonunuz olmasa bile evinizin mümkün olduğunca bitki yetiştirmeye çalışıyor. Her gün rengarenk çiçekleriyle gün güzelleştiren saksılar dolusu çiçeklerinize bakmalara doyamıyorsanız yaklaşın. Bugün konumuz menekşe bakımı. Her biri kendine özgü rengi, deseni rengarenk menekşelerimizin ömrünü nasıl uzatabiliriz? Onlara nasıl bir ortam sağlarsak çok daha uzun bir süre arada olabiliriz. Öğrenmenin zamanı geldi. Karşınızda çeşitlerinden bakımına ve hatta nasıl çoğaltılacağına dek menekşe bakımı hakkında bilmeniz gerekenler.
Saksısını da değiştireceğiz. Hazırlayayım mı şimdi?
Hı?
Hazırlayayım mı?
Sen yapmaya başla, ben
Hı, tamam.
konuya başlayayım.
Tamam. Ama şey yap da. Tamam. Ne koyuyorsun abla? Koyduğum şeyleri koy.
Ne yapıyorsun anne?
Bu ceviz kabukları altına koyuyorum.
Neden?
Ya şimdi hava alması için hem besin şey yapar. Vitamin yapar.
Bu ne?
O şey toprak hazırladım.
İçinde ne var öyle?
İçinde çay var. Yumurta kabuğu var.
Bu ne içi?
O da besin de vitamin. Kalsiyum, kalsiyum, vitaminler oluyor ya.
Anladım.
Onlardan.
Şeye bakacak mısın?
Nereye?
Bezmez diyorsun ya.
Yok buna değil. Hamam bezi buna bakmayacağım.
Sebep?
Yok buna bakmayacağım.
Bunlar da olmuyor mu?
Yok bu bir fazla bu şeye gelmiyor.
Narin.
Evet bu çok narin. Hani açtın mı fazla şeye gelmiyor. Toprağını döktün mü?
Menekşe tıpkı adı gibi menekşegiller familyasının minnoş üyelerinden biri. Genellikle mora çalan ve yine adını verdiği menekşe rengi çiçekleriyle tanınsa da aslında yüzlerce menekşe çeşidi bulunuyor.
Bunları açtık mı çok narindir. Bunlar fazla açmaya gelmiyor. Bunları böyle toprağıyla beraber koymak zorundasın. Açtık mı zedelenir, şaşar. Hani şaşar beşer oluyor ya öyle.
Anladım. Evet, menekşe çiçeğini kısaca tanıdığımıza göre geçelim bakımına. Eğer evde menekşe nasıl yetiştirilir diye merak ediyorsanız bilmeniz gerekenleri anlatalım. Menekşe yetiştirilirken dikkat etmeniz gereken en önemli konulardan biri onu doğru bir ortamda yetiştirmeniz. Menekşe bitkisi aydınlık ortamları sevse de doğrudan güneş ışığına maruz kalmaktan pek hoşlanmaz. Bu nedenle kendisi havadar bir mutfak gibi hem güneşe doğrudan maruz kalmadığı hem de aydınlık bir ortamda yetişebilir. Neden mutfak dediniz diye sorarsanız, menekşe aynı zamanda nemli ortamları sever. Evde yetiştireceğinizi düşünürseniz, ocakta pişen yemeklerden ya da demlenen çaydan yükselen nem ona iyi gelecektir. Nemi sevdiği için toprağın da sürekli nemli olmasına dikkat etmeli. Sulama rutininizi toprağın kurumasına izin vermeyecek şekilde ayarlamalısınız. Drenajlı ve altında ayrı bir kap bulunan saksılar kullanmanız toprağın nem dengesini ayarlama işinizin daha da kolaylaştıracak.
Şuraya gel.
Unutmadan menekşe sulama konusunda bilmeniz gereken diğer bir konu da sulama yaparken bitkinin çiçeklerine ya da yapraklarına uygun gelmemesi, suyun gelmemesi gerekiyor. Bu nedenle ya dar ağızlı bir sulama kabı seçmeli ya da sprey uçlu sulama şişeleriyle doğrudan toprağa gelecek şekilde sulama yapmalısınız. Aksi halde yapraklar ve çiçekler zarar görecek ve menekşenizin ömrü kısalacaktır. Menekşe nasıl yetiştirilir? Öğrendik.
Ama uzun süre sağlıkla baktığımız o menekşeleri çoğaltmak istediğimizde ne yaparız? Menekşe çoğaltma zor gibi gözükse de aslında bu püf noktaları öğrendikten sonra çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir işlem. Hali hazırda sahip olduğunuz menekşenizin yapraklarını güzelce budayın. Çoğalma işleminde kullanacağınız bu yaprakları budarken en az 3-4 santim çapı olmasına özen gösterin. Sapı. Hasar vermeden bitkinin ayırdığınız bu yaprakları dilerseniz bir süre için su dolu bir bardakta bekleterek sapların köklenmesini sağlayın. Dilerseniz de düzgünce kestiğiniz bu yaprakları doğrudan yeni saksıya alın. Kullanacağınız saksının drenajlı olmasına, yani altında delikler olmasına dikkat edin. Ardından saksı toprağa alarak da anılan ve organik maddeler bakımından zengin toprakla bir miktar doldurun. Saksının 1/4'ünü toprakla doldurduktan sonra yaprakların sap kısımlarını hafifçe bir toprağa gömerek ekmeye başlayın. Yaprakların üst kısımlarının yukarıda olduğundan ve toprakla temas etmediğinden emin olun. Ekimin ardından üzerine bir bardak daha toprak, bir miktar daha toprak ekleyin. Ancak bu aşamada çok bastırmayın. Yaprakların sap kısımlarının 1/3'üne yakın toprağın altında kalan toprağın üzerine olacak şekilde ekimi tamamladıktan sonra can suyu da denilen ilk sularını verin. Var mı onda?
Bakayım. Aa, yok.
Ardından bu yaprakların bakımına tıpkı yukarıda anlattığımız menekşe çiçeği bakımında olduğu gibi devam edin.
Aa, var var var. Aa, görmedim. Görüyor musun? Gözden kaçırdım. Aha. Bak görüyor musun?
Aa, o ne? Ne çıktı içinde?
Hormon bezi işte.
Yakından göstersene. Yani toprağın nemli kalmasına, bitkinin nemli ve aydınlık bir ortamda bulunmasına.
Buna gene ince hormon bezi takmışlar.
Aa.
Bak her şeyde söylüyorum yani. Çoğunlukla hormon bezi takıyorlar şeylere. Çiçeklere dışarıdan aldığınız zaman. Bazıları olmuyor. Hani küçükle en küçüklere belki. Hani bazıları olmuyor.
Bu ne ya, dantel gibi.
Çoğunlukla oluyor fazla hepsine yani. Hormon bezi. Bunu çıkarmamış. Asla ve asla şey yapmayın. Çiçeği dikmeyin. Çıkartın ondan sonra dikin çiçeği.
Aynı zamanda doğrudan güneş ışığına maruz kalmamasına özen gösterin. Yaklaşık 6 ay gibi bir sürede yeni menekşeniz, bitkiniz serpilecek ve çiçek vermeye başlayacaktır. Şimdi biz bugün dışarıya çıktık annemle.
Gezerken, dolaşırken annem tabii çiçek hastası, görünce dayanamadı. Yine çiçek aldı. Bu da değişik bir sardunya çeşidi. Pembe açıyor. Açık pembe. Elinde var olanlar kırmızı, koyu pembe ve bu da açık pembe. Yeni evine hoş geldin pembe.
Hı. Çek ellerine, bir şey olmuyor ki.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar içinde ne bezi vardı dedin, unuttum ben ya.
Tutsana bunu bir çek elini. Şunu tut şunu. Hormon bezi.
Hormon bezi.
Şunu.
Hormon bezi varmış. Onu çıkarttı. Şimdi saksıya dikiyor. Saksının da çok orijinal.
Ya saksı almaktan da şey oluyorum da yetmiyor, şey olmuyor artık hangi birine. Saksı alacaksın.
Ya saksıya ne gerek var zaten, boş ver.
He.
Yoğurt kapları zaten bir saksı.
Ya hiç çıkmadı ya, salladım ya.
Evet.
Tamam.
Bastır. Annemin bahçesi. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Ne?
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Şey, daha şey koyarım.
Ne?
Mamut.
Anne bir el sallasana.
Buraları da batırdık ya.
Anne, el salla.
He.
Arkadaşlara. Merhaba arkadaşlar. Desene.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi
Annem sonunda kendini gösterdi. Bu ne?
tarçın koyuyorum.
Aşure mi yapıyorsun?
Yok yok. Bir kaşık tarçın koyacağım. Ben koyuyorum çiçekleri.
Tarçın niye koyuyorsun?
Koyuyorum çiçekleri.
Sebep?
Ya bu vitamin veriyor, şey veriyor, vitamin veriyor. Heh, tamam.
Bakın arkadaşlar. Dikenli taçtan beyazını da aldık. Evet. Bu bizim menekşemiz. Bu bizim. Bunun adı dikenli taşlar diyorsun ya.
Hmm.
Aslında gelin tacıymış bu ya.
Ya onu öyle de değiliyor da ikisini.
Gelin tacı.
Öyle de değiliyor yani.
Bu sardunya. Bu annemin
Evet, buna can suyu da verelim.
can suyu da ver.
Aha, can suyu da verelim bunu.
Ver bakalım.
Şimdi ben bütün sardunyalara da vermişim böyle bir çay kaşığı 1,5 ay önce. Hepsini vermişim. Ondan bu kadar güzel olmuşlar böyle. Şey olmuşlar yani. Şahane olmuşlar. Tarçın vereceksin. Hem vitamin yapıyor hem şeylere karşı, böceklere karşı iyidir.
Masa üstünde çiçek, elbisem dikilecek. Masa üstündeki çiçekler.
Hı. Yalnız menekşeye vermiyoruz. Menekşe vitamin su vermeyeceğiz, can suyu.
Masanın üstü çiçeklerle dolu arkadaşlar, bakın.
Ona vermeyeceğiz.
Bunlar benim annemin. Hepsi annemin çiçekleri.
Bu mutlaka dışarıdan aldığı çiçeklerin altına,
Bakın ileride de bir sürü çiçeği var.
dibine muhakkak bakın. Çünkü hormon bezi oluyor.
Yakınlaştırabilirim.
Hormon bezi oldu mu bir sene zor gidiyor çiçek.
Bakın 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 bakın.
Bir sene zor gidiyor. Bir seneden sonra ölüyor çiçek, gidiyor.
Bir sürü çiçekleri var kadın.
Her seferinde söyleyeceğim bunu.
Bakın.
Hani toprağını dökmemiş dikmeyin çiçeklerinizi.
Orada bakın karalahana var. O da çiçeklenmiş, tohum verecek. Onun yanında bakın gül ağacım var. Gül ağacım. Aşkım benim. Bak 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 bak. Onu da göstereyim. Zoom yapalım. Niye net göstermiyor? Bozuk gösteriyor. Orada lahana var. Bu tarafa döndük. Limon ağacı görünüyor. Evet. Şimdi uzaklaşalım azıcık. Bakın burada benim asma var. Üzüm asması ve erik. Eriği bağladım ağacı. Çok aşırı derecede rüzgar estiğinden dolayı üstündeki maalesef erikleri dökülüyor. Ben de dökülmesin diye onu asma dalıyla beraber ağacın kalasına bağladım. Arkadaşlar bu arada
Kanala abone olanlardan Allah bin kere razı olsun. Allah razı olsun. Hani olup da çıkanlara demiyorum. Hani bazıları olup da abone oluyorlar, çıkıyorlar. Onlara demiyorum. Onlara hiçbir şey demiyorum. Hani sabit kalanlara Allah razı olsun.
Bu arada arkadaşlar benim çiçeklenmişti ya eriklerim. Evet, bu sene sonunda nihayet erik verdi. Erikleri var. Altta maydanoz var. Biber fideleri var. Charleston biberi, patates ekmiş. Burada büyük bir kaktüs var. Görmüş olduğunuz gibi bu büyük bahçesi. Bir sürü bir sürü yakınlaştırıp uzaklaştıralım. Evet. Bugünlük de bu kadar.
Bu kadar.
Kanalımıza abone olursanız seviniriz.
Allah'a emanet olun.
Bir başka videoda görüşmek üzere.
Güzel insanlar, sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın ve mutlu kalın.